Rolex müzikayı sunar.
When she's in the somnambula state, she's completely free.
O uyurgezer haldeyken tamamen özgürleşiyor.
I love the light in her.
İçinde parlayan ışığa hayranım.
I love the sincerity in her that I aspire for.
Onda arzuladığım samimiyeti seviyorum.
<laughs>
Ünlü soprano Pretty Yende, Paris'teki Théâtre des Champs-Elysées'de Bellini'nin başyapıtı La Sonnambula operasının baş karakteri olan uyurgezer kadın Amina'yı canlandırıyor. Operayı Fransız sanatçı Rolando Villazon yönetiyor.
At the time when Bellini composed this opera, the idea of somnambulism was new, was exciting.
Bellini bu operayı bestelediğinde uyurgezerlik hakkında çok fazla bir şey bilinmiyordu.
What we want to tell with this somnambulism is this world of the subconscious and this awakening, chaotic, uh, free, joyous, uh, and can be also dangerous world.
Heyecan verici bir şeydi. Aslında uyurgezerlikle anlatmak istediğimiz bu bilinçaltı dünyası ve uyanış, yani kaotik, özgür, neşeli ve aynı zamanda tehlikeli bir dünya.
Characters like Amina are a reminder of how we as human beings are born to be free and to love and to fly.
Amina gibi karakterler insanların nasıl özgür olmak, sevmek ve uçmak için doğduğunu hatırlatıyor.
bin sekiz yüz otuz birde prömiyeri yapılan opera, uyurgezerliği onu sevgilisi Elvino ile bir skandalın ortasına bırakan Amina'nın hikayesini anlatıyor. Rolando Villazon'un yorumunda hikaye son derecede katı bir toplumda geçiyor.
We've created a world of a community that, uh, has very strong rules.
Çok katı kuralları olan bir dünya yarattık. Minimalist bir alanda çalışıyoruz.
We work in a, in a minimalist space. We have sort of a close village represented by these walls.
Bu duvarların temsil ettiği küçük bir köyümüz var.
It is this cold, uh, ambiance.
Yani oldukça soğuk bir ortam.
If you look at her story, you can see that it's very hard for society to accept purity and goodness and free-spirited, uh, beings.
Bu hikayede toplumun saflığı, iyiliği ve özgür ruhlu varlıkları kabul etmesinin çok zor olduğunu görebilirsiniz.
Bellini'nin melodik notası, vokal havai fişekleri ve bel canto'nun büyüsüyle büyülüyor.
Ah, perché non posso odiarti? Beh, è un momento molto difficile, un momento lì si canta con intensità e trasporto.
Bu son derece zor bir pasaj çünkü tam o anda yoğun bir şekilde şarkı söylemeli ve müziğin sizi büyülemesine izin vermelisiniz.
Voto traditrice, ah, non temer, non temer dal mio dolor, altro voto non temer.
She's so tender-hearted.
Çok yumuşak kalpli bir şekilde Grandio'ya acımı görüyor musun?
And she says, Grandio, don't you see my pain? You know, I forgive him.
Biliyorsun, onu affediyorum. Ve ben çok mutlu olmasam da onun mutlu olmasını istiyorum diyor.
And, you know, even if I'm not so happy, but I want him to be happy.
Bu inanılmaz bir şey.
It's, it's incredible. Its incredible simplicity is so deep because it can be understood by any soul.
İnanılmaz sadeliği çok derin. Çünkü her ruh tarafından anlaşılabilir.
Rolex Müzika'yı sundu.